Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir içerik Wild Rift çekeceğim. Yanımda arkadaşım Uğur var. Ben Blitzcrank oynuyorum. Uğur da yanımda ADC oynayacak sanırım. Nereye gitti?
Bota gideceksin kanka sen. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Aynen. Bota gideyim ben. Alo. Geliyor mu sesim?
<laughs> Geliyor.
Yok, sana bakıyordum da yanlışlıkla sağ klik attım. Sen ADC niye almadın ya? Keşke sana gelseydi ADC.
Almadı ki çocuk.
Bak, bak şimdi neler yapıyorum, iyi izle. Lane bizde.
Ben Blue'dan başladım, size geleceğim ilk zaten.
Bunlar şimdi normal oyuncu değil mi karşımızdakiler?
Aynen. <clears throat> Evet. Kimse oynamayı bilmiyor, haberin olsun. Bizim gibi tecrübeleri yok.
Kanka bir Diamond ligimiz yok mu peki Uğur?
Diamond ligimiz yok gibi.
Yokmuş kanka. İki defa kaçırdım, yokmuş kanka.
<laughs> Ben platindeyim. İki kez <clears throat> Platin bir serisinden düştüm. Kimse oynamayı bilmediği için
<laughs> Aca hani mobil oynayanlar şey mi yoksa hani PC oyuncusu mu?
zor oluyor.
Ulan bak gene minyonu çektim ya.
Ya şey, onu random atıyor galiba ya. Belli olmuyor yani. PC oyuncusu, mobil oyuncusu falan diye.
Hani PC oyuncusu da var mı bu oyunu oynayan, yoksa hepsi hani hiç oynamamış?
Var var. Ha.
Yok değildir herhalde ya.
Geneli hiç oynamamış gibi ama yine de altyapısı olanlar da var.
Aga bilgisayarda şeyi çözemedim.
Ben karşı ormana gireceğim.
Şu kamera
Şey burada. Ben öldüm.
geleyim mi? Geldim.
Ölmedim.
Geliyorum.
Öldüm.
Öldüm. Bak şu kamera açısını oynatmayı çözemedim bilgisayarda. Hani
Şey ayarı var onun herhalde.
önüme bakmak için, anladın mı demek istediğimi?
Anladım anladım. Şey LoL'de Space'e basarak yaptığımızı.
Ha,
Onun bir ayarı var da. Karşıda ADC yokmuş lan.
aynen de. Öldü bizimki galiba. Ölmedi.
Şu şeyleri kesip geliyorum golemleri.
Ahri geliyor size.
Herkes burada zaten. Hop.
Geldim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ignite attı, kilimi aldı, şaka gibi ya.
Mesela önerilenlerde ne var? Bakalım.
Geri çekil.
Şunu alalım.
Orta kule saldırı altında. Tehlike.
Başka. Bir tane de bundan. Bir tane de bundan. Kanka sen telefondan mı oynuyorsun peki?
Aynen.
Aslında ben de telefondan düşündüm ama yani çok uğraştıracaktı.
Ben telefondan daha
Çok da değil aslında.
ya video çekme açısından diyorsan
He. Çok da değil ama
şey geliyor. Jax geldi size. Olaf da bot side'da.
ya yalnız buna şey tutturmak biraz zor.
<laughs> Atamıyor mu hook?
Vallahi atamıyorum. <laughs> Kanka çok oldu ya. Nami olsaydı iyiydi Nami. Bir de şey gidiyor. Nasıl SS vereceğim?
Sağ tarafta rakip kayıp falan var.
Aga ben onu bulana kadar
Ünlem işareti var ya.
Üst kule saldırı altında. Rakip
verdim.
<laughs> Allah razı olsun diyor adam. Drake'e doğru geliyorum.
Allah. Kanka bot lane GG ya.
Koşuyorum ben. Kim var?
Jax'la Olaf.
Geldim. Direkt girebilirsin.
Lan.
Bak.
Çık kanka çık. Zed de geldi. Zed geldi. Orada Zed var.
Keseriz keseriz.
Aga bir vuraydım ya.
Hangi birine keseceğim? Neyse MF temizledim.
Uğur bu maçı alman lazım.
Yok ben taşırım da.
O zaman şunu geliştirelim. Şöyle bir totem atayım.
Kanka aşağı doğru kaysan oradan.
Geliyorum size doğru. Arkadaki Jax'e dönsene. Gel bir anda Jax'e dön.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Kanka çok uzak kaldı o bana ya. Şunu mu alabilir miyiz?
Alırız, rahat alırız da. Smite'ım yok. 15 saniye.
Jax geliyor.
Bir anda dönebiliriz onlara. 10 saniye smite'ım. 4, 3, 2, 1. Neyse kestik zaten. Helal.
Şuna koydum kafasına valla. Kıs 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 kıs. Gel gel kanka. Lane'i itelim.
Dive'larız, onun ultim var. İlk hiti alabilirsen güzel olur.
Aga. Şey oldu. İlk hiti alacaktım.
<laughs>
Hani ben vurayım kule bana vursun diye adamın şeye gitti.
Fark ettim. Buna gireriz.
Kalkana gitti. Kardeşim görüşürüz.
<laughs> Allah'ım. Şey geliyor, laf geliyor, laf geliyor.
Ben kaçtım. Allah'a emanet.
MF öldü büyük ihtimal.
Etmem.
Tipe bak ya.
Nasıl kaçtım ama. Böyle durumlarda kaçacaksın abi. Hiç acımayacaksın yani. Yok arkamda adam kalmış.
Takımından biri katledildi.
Ben vadiye alıyorum.
Ben de kule tutayım.
Alt kule saldırı altında.
Rahat dive'larlar hadi.
Ya bunlar hepsi bir gelse ne olur ya.
Erkek. Geldim Yasuo ölme.
Geldi valla.
Geri çekil. Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Hoppala.
Laf burada.
Tehlike. Toplan. Kulesi yerle bir oldu.
Oğlum bizim eleman öldü galiba ya.
Hepsi burada ya. Hangisi?
Takımından biri katledildi.
Rakip katledildi.
Kanka ben bunu keser miyim?
Seriye bağladı.
Şu an bakamıyorum. Aa, bak kesebilirsin.
Öl lan.
Katlettin. Rakip katledildi.
Hmm.
Şuradan bir base atalım.
Durdurulamıyor. Katliam.
Peki karabalta çıkmam yok mu? Var bence.
Tertemiz.
Ya da yok.
Tertemiz var.
Yo mu çıkacağım? Umbra kılıcına lan yeni mi çıktı bu?
Kanka ben şu an full önerilenleri alıyorum ya.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum yani. O kadar çok oldu ki. Bak Red duruyor burada. Red'ini al diyeceğim. Aynen duruyor.
Alacağım alacağım.
Ben mid'e gidiyorum ya.
Ben çok güçlüyüm şu an.
Mid'i açalım.
1 vs 5 atarım ben şu an.
1 vs 5 mi atarsın?
Aynen.
Yavaş erkek. O ne öyle?
<laughs> Gör bakayım. Aşağıda seninkine kayıyorlar oğlum. Ne yapıyorsun sen orada?
Kanka mid açacağız. Boş ver.
Ezip geçiyor.
Bak gene tutturamadım ya. Yok ben başka bir daha basit bir şeyler oynamak istiyorum.
Ejder ortaya çıktı.
Kanka ejdere doğru ben de geliyorum. Önlerini kestim kestim.
Çek bunu. Helal. Al sen de o bıraktım.
Gel buraya. Oğlum alamadım alamadım.
Rakip katledildi.
Adama ıska geçti. Gel.
Döndüm. Keseriz hepsini. Ben bayağı güçlüyüm.
2'de 2.
Devam.
Yasuo.
Rakip katledildi.
Ah be o da geldi değil.
Rakibin kulesi
Kestik bunu da.
Gel lan buraya. Teneke.
Rakip katledildi.
Bak bunu da çekeyim mi?
Çekebilirsin. İçerim abla.
Ula.
Dive atarım ben aslında.
De ben duramam içeride. Bu kadar tank değilim. Kanka bak Jax muhtemelen şuradan atlayacak. Dur bak.
Aa, ejder varmış. Gel ejdere gel.
Tamam be ya. Ejdere saldır, ejdere saldır.
Deniz Şağlar 67 reis sinirli.
Ejderi katletti.
Bak şimdi tertemiz.
Koştum.
Ah.
Koştuk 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 yakaladık.
Nasıl aldım ama ensesinden?
Oynuyorum bu oyunu ha.
Nasıl aldım ensesinden?
Helal. Dive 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 dive.
Ula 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 ula.
Kendini aştı.
Kanka buraya gel buraya.
Minyonlar küçültüyorum.
Aga mana yok ya. Aldım şunu. Aa, kaçtığı cana bak.
Allah.
Aa, dur dur, kurtar adamı kurtar.
Şunların tiplere bak. Neyse agroyu alayım. Ben olmasam yazıyordu it. Sana gelsin Şükrü.
Ben nasıl yapacağım? Ben de yapacağım. Nasıl yapayım?
Senin ondanın yok. Keseriz.
Gel.
Gel.
Sana vuruyor oğlum kule.
Vursun.
Bana vur, ona vurma, bana vur. Tamam, bana da vurma.
<laughs>
Keşke sıçra atmasaydık. Boşa gitti sıçra. Çok heyecanlandım bir anda.
Ben ölmeyeyim diye hepsi.
Aga bak, bunlara kısa yol koymamışlar. Ondan çok uğraştırıyor bunları kullanmak.
İkimiz keseriz ha.
Neredesin sen?
Da pingim
Pingin çıktı senin, evet. Sesin gidiyor geliyor.
bayağı
Oo, o o o. Toparla orayı koçum. Öldü.
Rakip ikiledi. Durdurulamıyor.
Aga
ben şey pingim var, kımıldayamıyorum bile.
düzeldi sanki.
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak izle şimdi. Yok düz işte. Oo.
Ula adamın zaten yarı canı gitmiş. Neyini izleyeyim ben?
Şu
Kule saldırı altında.
buna
Yalnız oyunun efektlerini çok iyi yapmışlar ha. Bak en sevdiğin şey ne deseler efektleri derim yani.
oyun güzel olmuş ya. Mide toplanın da keselim şunları bir. Ben girdim hatta.
Geldim.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. 2'de 2.
Az kalmış.
Hani 5 5? Hani 5?
<laughs>
Katledildi. Rakip katledildi.
Kanka yarısını attık, yeter yarısı. Haksız mıyım?
4'te 4. 5'te 5.
Üst kule saldırı altında.
Bitiriyorum.
Bak tek başıma izle nasıl bitiriyor.
Bitir bitir. Kule sana dönecek.
Dönsün ya, bir şey olmaz. Bizimkiler bitirir. İyi oldu ya, güzel videoydu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.